Abdullah, Pembe ve Alev arasındaki ilişkide yaşanan gelişmelere dair ipuçları yakalamaya başlayacak. Bu ipuçları, Alev'in masumiyetinin ortaya çıkmasına yardımcı olacak gibi görünüyor. Alev, Abdullah'a bir şans vermek istemese de, Abdullah bu sefer Pembe'yi hayatından tamamen çıkaracak gibi görünüyor. Çimen'in başına gelenler ise, onu büyük bir mutsuzluğa sürükleyecek gibi görünüyor. Görkem'in evdeki hakimiyeti iyiden iyiye artarken, her şey onun planladığı gibi yol almaya devam ediyor gibi görünüyor. Ancak bu saltanatın uzun sürmeyeceği kesin. Çünkü Ömer'le yaptığı bir konuşma sırasında, birlikte geçirdikleri gece hakkında bazı gerçekler gün yüzüne çıkacak. Ayrıca Giray ve Doğan'ın uyumu ve Doğan'ın mutluluğu bizi etkilerken, yakında büyük bir aşkın ve uyumun bizi beklediği konuşuluyor. Bu durum, Fatih'in evlenmesine rağmen büyük bir tepkiyle karşılanacak.